Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Topçular'dan Gebze'ye doğru geçiyoruz. Darıca tarafına arkadaşlar. Feribottayız. Gördüğünüz gibi minibüsler, taksiler, tırlar, motosikletler. Evet, biz motosikletle geçişimizi yaptık. Karşıda da köprümüz var ama çok pahalı olduğu için kullanmıyoruz arkadaşlar. Geçiş garantili verildiği için istediği kadar fiyat çekiyor. Gidiş dönüş aldığınız zaman feribot daha uyguna geliyor. Sadece dönüş tarihini soracağız arkadaşlar. Tatile giderken de kullanmak için. Şimdi günübirlik gittiğimiz için sıkıntı olmadı zaten de. Dönüş tarihi sınırsız mı? Belli bir süreyle mi sınırlı? En azından tatile giderken de böyle ailece deniz havası alırız.